Allah gerçek dininin bitirilmesine müsaade etmez. Çünkü din Allah'ındır. O halde bu ümmetin devam etmesi, bu dinin devam etmesi, bu davanın devam etmesi şarttır. Dolayısıyla hiçbir zaman hedeflerine varamayacaklar. Çatlasalar da patlasalar da. Ancak zulmedebilirler. Ancak öldürebilirler. Bedenleri öldürebilirler ama davayı öldüremeyecekler. Bu kesin. Yüzde yüz. Çünkü tarih de buna şahit. Kur'an da bize vaatte bulunuyor. Allah size yardım edecek, merak etmeyin. Efendimiz de ümmetin geleceğinin parlak olacağını söylüyor. Tekrar yeryüzünde İslam medeniyeti kurulacak diyor. Kötü dönemden sonra, zulüm döneminden sonra tekrar İslam hakim olacak diyor. Dolayısıyla o damar hep devam edecek. Bir belgeselde belki izlemişsinizdir. Ne hangi bölgede yaşıyor bilmiyorum. Bir ot kurumuş, kupkuru. Çölde rüzgarın önünde savruluyor gidiyor o tarafa o tarafa. Yüz yıl, yüz yıl. Şöyle bir ot gibi kurumuş bir ot düşünün, bir çiçek düşünün, kurumuş bir çiçek. Yapraksız, kupkuru. Ve yuvarlak, rüzgarda bir o tarafa bir o tarafa çölde. Yüz yıl, yüz yıl sonra bir suya denk geliyor. Bir yerde bir suyun üzerine düşüyor. Rüzgar onu götürüyor, bir suya düşürüyor. Oradan canlanmaya başlıyor. Yüz sene sonra. Kur'an-ı Kerim Yeniden dirilişi anlatırken bunu misal verir. Salihlerden bir kişi, bir peygamber de olabilir. De bir şehre uğradı, yerle bir olmuş bir şehir. Dedi ki bu şehir tekrar adam olur mu ki? Burası tekrar dirilir mi ki? Nasıl olacak ki? Allah Azze ve Celle diyor ki Allah onu yüz yıl öldürdü. Yüz yıl. Sonra onu tekrar diriltti. Dedi ki bak yiyeceğine. Ne kadar kaldın dedi önce. Dedi ki az bir süre, bir gün ya da daha az uyumuşum. Yok dedi, yüz sene kaldın. Ama tekrar seni dirilttim. İşte böyle olacak yani. O kurumuş çiçek de öyle. Yüz sene sonra suyu bulduğu zaman diriliyor. Allah bunları görecek olanlar için ibret olsun diye yaratıyor. Yani hak hiçbir zaman ölmez. Belki ölmüş gibi görünür. Ot da öyle, kurumuş, ölmüş bir ot gibi görülüyor. Halbuki ölmemiş, içinde yine hala can çekişiyor gibi ama hala bir hayat var. Tam kurumamış aslında. Yeter ki suyu bulsun. Ve bir gün Allah rüzgarı çıkaracak, onu götürecek, suyla buluşturacak. Ve işte o zaman tekrar yeşerecek.